Koçum ne yaptın? Hadi. Cesur. Gel. Kızım. Ne yaptın kızım? Gel oğlum gel. Aferin sana. Tombak seni. Tamam tamam, zorlama zorlama. Daha bacakların ufak. Daha kendin ufaksın hadi. Yani şöyle 2-3 aylık, 3 aylık falan ol. Ondan sonra görüşürüz. Seni seni. İşte gel gel gel. İşte gel. Hadi bakalım, daha gel öğrenemediniz ama. Gel çiçek gel. Buraya ortaya gel. Ne yapacaksınız oralarda kıyıda köşede gel. Gel. Heh, çıkın meydana çık. Gel kızım sen. Ne yaptın? İlk defa siz bahçe mi görüyorsunuz? Dışarı mı görüyorsunuz? Bak. Bak bak. Gel. Kız. Şşt. Ne yaptın kız? He? Senin adın ne olsun? Cesur mu olsun, Çikin mi olsun? He? Senin adın ne olsun? Adın ne olsun? Şşt. Cesur mu olsun, Çikin mi? Kız. Oğlum ne yiyorsun? Kayısı mı yiyorsun? Ne yiyorsun? Ne bu lan? Portakal mı? E yuvanızda gidin bir sürü yiyeceğiniz var ha. Karnınız da davul gibi. Maşallah dana gibi de yiyorsunuz. Hiç yemeyeceğiz demiyorsunuz. Hadi. Ben o iki tane koca köpek bundan yedim yiyor maşallah. Gel kızım. Tut, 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 tut. Hadi bak. Hadi oğlum. Aferin. Sanki tutmaya gidiyor. Bir boktan anladın yok. Gel buraya kız, sen ne oynuyorsun burada? Gel. Gel.
Aferin. Hadi. İşte. Gel kızım. Gel, ne arıyorsun orada? Aferin lan sana. Mızıldama yok. Ne mızıldıyorsun? Oyna işte. Ne yapacağım ben seni? Süs köpeği gibi evde mi besleyeceğim? Kucağıma mı alacağım? Sen takılacaksın. Dağ bayır yaban hayat yaşayacaksın sen. İşte. Lan. Şuna şuna. Vallahi hiç insan umursamıyor, geziyor. Bırak lan o yeşilliği. Şişt. Lan. Bırak onu.